Üyeleri, değerli belediye başkanlarımız, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, Marmara Belediyeler Birliği Başkanımız, kıymetli katılımcılar. Bugün burada Avrupa, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkileri yerel ve bölgesel demokrasi perspektifinde ele almak için bir aradayız. Konuşmama başlamadan önce hepinize aylardır Silivri'de hukuksuzca tutulan İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı ve e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını iletmek istiyorum. Genç yaşta kaybettiğimiz Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'a da Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Kıymetli konuklar, bu toplantı Avrupa Birliği'nin de değerleriyle güncel jeopolitik gerçeklikler arasındaki dengeyi yeniden düşünmemiz için önemli bir fırsat. Avrupa Birliği, Türkiye ilişkileri uzun süredir güvenlik, göç ve e, zorunlu işbirliklerinden oluşan dar bir alana sıkışmış durumda. Bu başlıklar elbette önemli. Ancak Avrupa Birliği sadece bir çıkar koalisyonu değil. Avrupa Birliği hukukun üstünlüğü, demokratik temsil ve çok düzeyli yönetişim üzerine kurulmuş bir siyasi proje. Tam da bu nedenle demokratik bir Türkiye Avrupa, Avrupa Birliği için yalnızca kısa vadeli ihtiyaçların değil, çeşitlilik içinde birlik ilkesinin ve uzun vadeli jeopolitik hedeflerin de doğal bir ortağı. Demokrasinin güçlü olduğu bir Türkiye, Avrupa'nın değerler sisteminde bölgesel istikrar vizyonunda katkı sunacaktır. Oysa Avrupa Birliği bugün Batı Balkan ülkeleri ve Ukrayna ile genişlemeyi yeniden tartışırken bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana aday olan ülke Türkiye'nin adının alınma, anılmaması da dikkat çekici. Türkiye'nin katılım müzakerelerinin iki bin on sekizden bu yana fiilen durmuş olmasında her iki tarafında sorumluluğu var. Avrupa tarafında bazı üye ülkelerin kendi dar iç politik gündemlerinin Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine yansıması, aşırı sağın ve yabancı düşmanlığının yükselişi, Türkiye'ye yönelik ortak ve tutarlı bir yaklaşım gösterilmesini zorlaştırdı. Bu durum ilişkilerin stratejik derinliğini zayıflattı, güven zeminini aşındırdı.
Türkiye tarafında ise son yıllarda yaşanan ciddi demokratik gerileme Avrupa Birliği sürecini tıkadı. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğine karşı olanların elini güçlendirdi. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin rotasını şöyle özetliyordu. Hedefimiz muasır medeniyet seviyesine ulaşmak ve onu geçmektir. Bugün de o rotada olanlar çoğunluktadır ve irademiz aynıdır. Evet, biliyor ve yaşıyoruz. Türkiye geçici bir aksama yaşıyor. Demokrasi ve adalet konusunda aşmamız gereken eksi, eşikler var. Ve bunu mutlaka aşacağız. Ancak hiçbir aksama bizim rotamızı değiştirecek değil. Benim vekili olduğum İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı ve ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Ekrem İmamoğlu bugün tutuklu. Çok sayıda yol arkadaşımız, bürokratımız, meclis üyemiz benzer bir mağduriyet yaşıyor. Ancak bu gelişmelere karşı çok güçlü bir toplumsal direnç var. Demokratik ilkelere, özgürlük idealine ve adalete sahip çıkan on milyonlar var. Avrupa'dan Türkiye'ye bakarken dönemsel aksamalara ve geçici burhanlara değil, halkın iradesine ve tarihsel akışa odaklanmanızı diliyorum. Aynı zamanda evrensel değerlerimizi ve uygarlık misyonumuzu korumak adına dayanışmaya sizi davet ediyorum. İstanbul gibi bir metropolde sandıktan çıkan sonucun yargı yoluyla tartışmaya açılması yerel demokrasinin meşruiyetine doğrudan zarar veriyor. Bu durum Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nın ruhuyla açıkça çelişiyor. Avrupa Komisyonu'nun iki bin yirmi beş Türkiye raporu yerel demokrasideki krizi açıkça ortaya koyuyor. Raporda seçilmiş muhalefet belediye başkanlarının yargı süreçleriyle görevden alındığına ve yerlerine kayyum atandığına dikkat çekiliyor. Komisyon, Türkiye'de yerel demokrasinin korunması gerektiğini açıkça vurguluyor. Bu noktada Avrupa Bölgeler Komitesi'ne ve burada yer alan tüm üyelere Türkiye'de yerel yönetimlere yönelik baskı ve yargı tacizini ele aldıkları ve gündemde tuttukları için tekrar teşekkür etmek isterim. Bu kritik dönemde B kırk Balkan Şehirleri Ağı, Eurocities ve Avrupa'daki birçok belediye başkanı Türkiye'deki yerel yöneticilerle açık bir dayanışma sergiledi.
Bu destek çok kıymetliydi. Çünkü demokrasi sessizlikle değil, dayanışmayla ayakta kalır. Bu dayanışmayı daha sistematik hale getirmek için risk altındaki belediye başkanları için uluslararası gözlemevi girişimini küresel bir ölçekte başlattık. Bu konuda danışmanımız emekli büyükelçimiz Mustafa Osman Turan sizlere daha ayrıntılı bilgi verecek. Hepinizi bu girişime destek olmaya davet ediyorum. Ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun Avrupa'da demokrasi, insan hakları ve siyasi siya, siyasal cesaret açısından e, prestiji, prestijli Paweł Adamowicz ödülüne aday gösteren ve bu adaylığı destekleyen herkese Ekrem Başkan adına teşekkür ediyorum. Umuyoruz önümüzdeki yılın başında kendisi mücadelesiyle hak ettiği bu ödülü desteğinizle Türkiye'deki tüm seçi, e, cesur seçilmiş yerel yöneticiler adına alacak. Avrupa Parlamentosu Türkiye Daimi Raportörü Sayın Nacho Sanchez Amor e, kısa süre önce söylediği bir cümle, Amor'un kısa süre önce söylediği bir cümleyi e, burada hatırlatmak isterim. Avrupa'nın Türkiye'deki demokrasi mücadelesi karşısındaki sessizliği Avrupa'nın ahlaki zayıflığını gösterir. Bu uyarı üzerine şu soruyu açıkça sormamız gerekiyor. Avrupa değer ve ilkelerine sahip çıkmazsa tam olarak ne için ve hangi temelde ortaklık kuracağız? Zira Avrupa idealini de ortaya çıkaran yakın dünya tarihi bize şunu gösterdi. En güvenli, en güvenli yönetim sistemi demokrasidir. En istikrarlı ortaklıklar demokratik meşrutiyeti olan ortaklıklardır. Bu nedenle günü kurtaran pazarlıkların değil, ilke ve değerlerin öne çıkmasını temenni ediyoruz. Bizler yerel yöneticiler olarak şunu savunuyoruz. Seçilmişlerin korunması bir siyasi tercih değil, demokratik bir zorunluluk ve seçmenlere karşı sorumluluğumuzdur. Yerel demokrasi zayıflarsa merkezi demokrasi de ayakta kalamaz. Bu toplantının Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde yerel demokrasiyi yeniden merkeze alan değer temelli ve cesur bir diyalog başlatmasını diliyorum. Yanımızda duran, demokrasiden yana açık tavır alan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize katıldığınız için, geldiğiniz için e, bu süreçte Ekrem Başkanımız ve diğer başkanlarımıza e, destek olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Thank you so much, uh, Mister Aslan. And now we will continue with another speaker. So I would like to invite and introduce you to the acting president of T B B, uh, Vahap Seçer, uh, to the floor and his opening remarks.
Sözlerime başlamadan önce dün ebediyete yolcu ettiğimiz ve e, Türkiye Çalışma Grubu'nda e, katkı sunan Gülşah Durbay Başkanımıza Allah'tan rahmet dilemek istiyorum. Işıklar içinde uyusun. E, çok değerli bir başkanımızı kaybettik. Çok genç yaşta hastalıkla e, yoğun mücadele etti ama başaramadı. Işıklar içerisinde uyusun. Ayrıca e, buradan e, benden önceki başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Başkan Vekilimiz Zeydan Karalar'a, diğer e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Antalya'da tutuklu olan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böceğe ve tüm e, tutuklu bulunan siyasi e, saiklerle e, yargı üzerindeki iktidar vesayetinin kurbanı olan ve şu anda tutsak edilen belediye başkanlarımıza e, selam göndermek istiyorum. Umut ediyorum hep beraber demokrasiyi içselleştirmiş, bu uğurda mücadele eden biz siyasiler Türkiye'de demokrasi, hukuk devleti anlayışı kurum ve kurallarıyla yerleşene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz ve bunda da hiç endişem yok. Mutlaka başarılı olacağız. Değerli misafirler, Sayın Belediye Başkanlarım, Avrupa Birliği Bölgeler Komitesi Türkiye Çalışma Grubu Başkanı Sayın Direnjanin, çok değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün İstanbul'un güzide ilçelerinden biri olan Maltepe'de Avrupa'nın dört bir yanından gelen yerel temsilcilerle Türkiye'den belediye başkanlarını ve yerel yönetişim aktörlerini aynı masada buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği olarak. Bu toplantı Yalnızca diplomatik bir etkinlik değil, aynı zamanda Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin yerel yönetimler boyutunu ele aldığımız ve bizlere tematik alanlarda birlikte öğrenme ve deneyim paylaşımı fırsatı sunan önemli bir buluşmadır. Türkiye Belediyeler Birliği, ülkemizdeki belediyelerin tamamını ulusal ve uluslararası düzeyde temsil eden, dünyada benzeri az görülen bir yapıya sahiptir. Birliğimiz bu benzersiz yapının beraberinde getirmiş olduğu siyasi çeşitliliği, coğrafi kapsayıcılığı ve temsil gücü sayesinde Türkiye'de yerel yönetimlerin ortak sesi, koordinasyon ve öğrenme merkezi haline gelmiştir. Birlik olarak yerel yönetimler arasında işbirliğini geliştirmeyi, iyi yönetişim kültürünü yaygınlaştırmayı, katılımcılığı teşvik etmeyi ve yerel demokrasimizi güçlendirerek belediyelerimizin uluslararası alanda daha etkin birer aktör haline gelmesini amaçlıyoruz. Kıymetli misafirler, hepinizin bildiği gibi dünyamız savaşlar, jeopolitik değişimler, demokratik gerilemeler, iklim krizi ve toplumsal kutuplaşma gibi birçok zorluklarla karşı karşıya. Tüm bunların çözümü ise kurumsallaşmış bir demokrasiden geçiyor. Demokrasi olmadan barış, adalet ve refahın sürdürülebilmesi mümkün değildir. Ancak maalesef görüyoruz ki bugün dünya çapında demokrasiyle bir meşruiyet krizi yaşıyor. Kurumlara olan güven zayıflıyor. Siyaset ile vatandaş arasındaki mesafe artıyor. Bu boşluğu doldurabilecek en güçlü aktörler ise yerel yönetimler, yerel yöneticilerdir. Çünkü belediyeler yalnızca yöneten değil, aynı zamanda dinleyen, danışan ve birlikte üreten kurumlardır. Vatandaşların doğrudan temas ettiği, sorunlarına en hızlı çözümler aradığı merciler yerel yönetimlerdir, belediyelerdir. Demokrasinin yeniden güçlenmesi yukarıdan değil, tabandan tavana doğru olmalıdır. Bu da yerel düzeyde çok katmanlı bir yönetişim anlayışıyla mümkündür. Değerli katılımcılar, görüyoruz ki dünya genelinde eğilimlerde benzer bir yönü işaret ediyor. Küresel ölçekte demokrasi yeniden tanımlanıyor. Yerel yönetimlerin önemi ve yönetişim kavramı her geçen gün daha fazla ön plana çıkıyor.
Birleşmiş Milletler'in Ortak Gündemimiz adlı belgesinde de açıkça görüyoruz ki demokratik yönetişim sürdürülebilir kalkınmanın ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı şekilde Avrupa Konseyi de geçtiğimiz yıl yayımladığı Avrupa için yeni demokratik pakta doğru yol haritasında ve Reykjavik zirvesinde kabul edilen on demokrasi ilkesiyle yalnızca Avrupa kıtasında değil, tüm dünyada demokrasinin geleceği açısından tarihi bir çağrıda bulundu. Demokrasinin yalnızca korunması değil, öğrenilmesi, uygulanması ve genişlemesi gereği vurgulanan bu yaklaşım yerel yönetimlerin demokratik sistemdeki rolünü bizlere yeniden hatırlattı. Demokrasi en görünür haliyle belediyelerde, mahallelerde ve sokaklarda hayat buluyor. Vatandaşın yönetime dokunabildiği, karar süreçlerine katılabildiği her fırsat demokrasinin yeniden nefes aldığı bir alan haline geliyor. Türkiye Belediyeler Birliği olarak biz de bu anlayışla geçtiğimiz Eylül ayında Avrupa Konseyi ile işbirliği içinde yeni yerel demokrasiye doğru başlıklı bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştayda demokrasimizin bugününü ve geleceğini yerel yönetim perspektifinden tartıştık. Çalıştayın ikinci bölümünde ise demokrasi için yenilikçilik konusu ele alındı. Katılımcılar demokrasinin ancak yenilenerek yaşayabileceğini, vatandaşın sesine kulak veren, dijital araçları ve yeni müzakereci yöntemleri kullanılan bir yapıya dönüşmesi gereğini vurguladılar. Türkiye Belediyeler Birliği olarak çalıştaydan elde ettiğimiz geri bildirimleri önümüzdeki dönemde hem belediyelerimize vereceğimiz destek için hem de çeşitli kamu kurumları ve uluslararası kuruluşlarla sürdürülen işbirlikleri ve faaliyetler için temel bir referans olarak görüyoruz. Bu bağlamda belediyelerimizi Avrupa Konseyi'nin Avrupa Yönetişim Mükemmelliği markası gibi çeşitli araçlarla bu dönüşümü hazırlamak için çabalıyoruz. Bunu yalnızca bir ödül süreci değil, aynı zamanda belediyelerin kendi yönetimlerini vatandaş gözüyle değerlendirebilmeleri için güçlü bir mekanizma ve iyi yönetişimin yerelde kurumsallaşmasına katkı sunan güçlü bir fırsat olarak görüyoruz.
Çünkü demokratik sistem sürdürülebilirliği vatandaşın güveninin kişilere değil, kurumlara dayandığı bir yapıdan geçiyor. Bu güvenin tesis edilmesi ise şeffaflık, hesap verebilirlik ve katılımcılık gibi ilkelerin yönetim anlayışımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmesiyle mümkün olabilir. Vatandaş bütçeyi, harcamayı ve karar alma süreçlerini görebildiğinde, yerel yönetimlerin sözlerinin yanında icraatlarını da takip edebildiğinde demokrasi yerelden güç kazanacaktır. Ancak tüm bu mekanizmaların etkin işlemesinin seçilmiş iradeye saygıdan geçtiğini düşünüyoruz. İşte tam da bu nedenle bugün gerçekleştirdiğimiz bu toplantının teması olan, katılım sürecinin temel taşı olan demokratik yerel yönetişim konusu gerek Türkiye'nin yerel yönetişim vizyonu gerekse Avrupa ile ilişkilerimizin geleceği açısından özel bir anlam taşımaktadır. Biliyoruz ki Avrupa Birliği müktesebatının bugün büyük bir oranı yerel yönetimler tarafından uygulanmaktadır. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki işbirliği yalnızca merkezi kurumlar arasında yürütülen teknik süreçlerden ibaret değildir. Kentlerimizde, belediyelerimizin projelerinde, ortak ağlarda ve iyi uygulama paylaşımında her gün yeniden inşa edilen çok katmanlı bir ilişkidir. Bu nedenle demokratik yerel yönetişimi güçlendirmeye yönelik her adım aynı zamanda Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin niteliğini ve derinliğini doğrudan etkileyen stratejik bir yatırımdır. Bugün gerçekleştirdiğimiz bu toplantıyı Türkiye ve Avrupa'nın yerel yönetimleri olarak ortak geleceğimizi inşa etmek ve demokratik yönetişimi güçlendirmek adına son derece kıymetli buluyoruz. Sözlerimi Reykjavik zirvesinin ruhuna uygun bir ifadeyle tamamlamak istiyorum. Demokrasi bir miras değil, emek isteyen bir canlı bir yapıdır. Yenilenmesi ve çağın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde güçlendirilmesi gerekmektedir. Türkiye Belediyeler Birliği olarak daha iyi bir gelecek yerelden gelecek anlayışıyla Avrupa'nın ve dünyanın demokratik geleceğine yerelden katkı sunmaya, değerlerimizi paylaşmaya ve birlikte öğrenmeye devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, sözlerime son verirken Ev sahipliği için değerli başkanımız Esin Köymen nezdinde Maltepe Belediye'mize bu toplantının gerçekleşmesinde emeği geçen Avrupa Bölgeler Komitesi ve Dışişleri Bakanlığı'na, tüm üyelerimize ve katılımcılarımıza teşekkür ediyor. Toplantının Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin güçlendirilmesi adına değerli çıktılar üretmesini temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Okay, so now sit on your places. We're just gonna remodel for the next panel, and after that panel, we will have a family photo and then coffee break. So just one minute to rearrange the...